Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Türk iş dünyasının lideri, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığında TOGG'un hissedarı olduğu Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu TOGG tarafından üretilen ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 79. Genel Kurulu'nda yapılan kura çekiminde 67. sıradan TOGG için Bolu Ticaret ve Sanayi Odası olarak sıramızı almıştık. Bugün aracımız geldi. Öncelikle böyle bir gururu yaşattıkları için bizlere Sayın Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm girişim grubuna ve Rıfat Bey'e teşekkür ediyoruz. Özellikle de Cumhuriyetimizin 100. yılında Bolu iş dünyamıza ve ilimize kazandırmanın da haklı gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu gurur ve mutlulukla yerli ve milli otomobilin ülkemizde bir çığır açacağını, bundan sonraki süreçte de çok daha iyilerini, çok daha güzellerini inşallah yapabileceğimizi görmenin gururunu hep birlikte yaşayacağımızı biliyoruz. Allah güle güle iyi günlerde bu aracımızı kullanmayı nasip etsin. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her vatandaşımıza da bu ve bundan daha iyilerini inşallah bir gün kullanmayı hep birlikte görmeyi bizlere de nasip etsin. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Yönetim Kurulum, Meclis Başkanım ve özellikle de Rıfat Bey adına saygılarımı sunuyorum.